Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. A101, 15 Mayıs Perşembe günü, Onvo 65 OVF 5000 AQ, 65 inç Frameless, Ultra HD, QLED Google TV'yi 22.999 TL fiyatla satışa sunuyor. Bu fiyat, piyasadaki en uygun fiyat olarak dikkat çekiyor. Ürün, 65 inç 165 cm ekran boyutu, F sınıfı enerji verimliliği, Google TV işletim sistemi, dahili Wi-Fi, dahili uydu alıcısı, Chromecast, Bluetooth, 2 adet USB, 3 adet HDMI girişleri ve 2 yıl garanti ile ücretsiz kurulum hizmeti sunuyor. Onvo, çerçevesiz tasarımıyla modern bir görünüm sunarken, QLED paneli sayesinde canlı renkler ve yüksek kontrast sağlıyor. Google TV işletim sistemi, kullanıcı dostu arayüzü ve geniş uygulama desteği ile dikkat çekiyor. Dahili Chromecast ve Bluetooth özellikleri, mobil cihazlarınızla kolay bağlantı imkanı sunuyor. Kullanıcıların EI 5 yıldız vererek memnuniyetlerini belirtmiş. Bir kullanıcı, görüntü ve ses kalitesi açısından çok memnun kaldım, renkler çok canlı. Bu fiyata Google TV olması da ayrı güzel ve oldukça hızlı çalışıyor şeklinde yorum yapmış. Ancak bazı kullanıcılar, cihazın arkasından gelen cızırtı sesi ve ışık sızması gibi sorunlardan bahsetmiş. Bir kullanıcı, TV ilk geldiğinde çok beğendim. Ancak 2 ila 3 saat sonra TV'nin arkasından cızırtı sesi gelmeye başladı. Ayrıca panelin dört tarafından ışık sızması var şeklinde şikayetini dile getirmiş. Bu tür sorunlar yaşayan kullanıcılar, iade veya değişim yoluna gitmiş. Onvo, uygun fiyatı ve sunduğu özelliklerle dikkat çeken bir ürün. Google TV işletim sistemi, QLED paneli ve bağlantı seçenekleriyle kullanıcılarına geniş bir deneyim sunuyor. Ancak bazı kullanıcıların yaşadığı teknik sorunlar ve uygulama performansları, ürünün dezavantajları arasında yer alıyor. Satın almadan önce bu geri bildirimleri dikkate almanızda fayda var.